Evet, bugün yine beş yılın, bir iktidarın beş yılının muhasebesini yapmak üzere burada toplandık. Cumhurbaşkanlığı bütçesini görüşüyoruz ve bu bütçeyi görüşürken ben bir şeyi her sene sorduğum bir soruyu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısına yine sormak istiyorum. Benle ilgili ama benle ilgili olduğu için buraya getirmedim. Bu dosyaya, bu bilgiye hakim olduğum için buraya getirdim. Benim gibi çok sayıda insanı ilgilendiriyor. OHAL İşlemleri İnceleme Komisyonu'na az önce giriş yaptım. Müracaatımdan, Sayın Oktay, müracaatımdan beş yıl iki ay on iki gün geçti ve hala cevap alamadım. İşte bu, işte bu çok değerli arkadaşlarım, bu iktidarın Cumhurbaşkanlığı sistemi içerisinde kendi vatandaşına bakışıdır. Ben bunu ön plana çıkartmıyorum. Bu sadece bu toplumdaki toplumsal ilişkilerden, daha doğrusu devletin, idarenin topluma reva gördüğü ilişkilerden tıbbi deyimle bir biyopsi incelemesidir. Olay bu derece vahim. Bazı arkadaşlarım devleti eleştirmekle muhalefet milletvekillerini e, itham ettiler veya bu iddialarını sürdürdüler. Devlet eleştirilebilir bir şeydir arkadaşlar. Devlet neticede insanların oluşturduğu, insanların ortak iradelerinin oluşturduğu ve kendi işlerini kolaylaştırmak üzere inşa ettikleri bir çatıdır. Fakat bizim buraya getirdiğimiz eleştiriler aslında sizin arkasına saklanarak konuştuğunuz devlet eleştirisi değil, sizi eleştiriyoruz. Yani devleti bir gemi olarak düşündüğünüzde ve bu toplumu, hepimizi bu geminin içinde yol alan insanlar olarak düşündüğünüzde sizi kaptan köşküne bu gemiyi idare edesiniz diye oturmuş, oturtmuşuz. İşte kaptan gemisinde, kaptan köşkünde gerçekten gemi, geminin menfaatine mi bir şeyler yapıyorsunuz? Sağlıklı yol almamızı sağlayacak bir takım çalışmalarda mısınız? Yoksa başka bir şeylerle mi meşgulsünüz? Bunun incelemesini yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, ben size çok basit bir formül ortaya koyacağım. Bakın, açın eski kitapları, Zarurat-ı Hamse denen beş ilkeden bahsedeceğim. Bir toplumun, bir toplumu yönetenlerin meşruiyetinin karnesi nasıl verilir? Şu beş, şu beş temel hakkı öncelikle kendi icraatının içine yedirmiş olmalarında. Bunlar sırasıyla can güvenliğidir ki bu ülkede tehdit altındadır, zaman zaman kaybolmuştur. Mal güvenliğidir ki ortadan kalkmıştır. Müsaade adeta bir devlet politikası haline gelmiştir. Akıl ve fikir güvenliğidir ki tarihin hiçbir döneminde fikir suçları bu kadar cezalandırılmadı. İnanç özgürlüğü, inanç ve ibadet özgürlüğü ve bunun güvence altına alınmasıdır ki yine kendisi dışında veya kendi iktidarını destekleyenler dışında hiçbir iktidar geçmişte toplumun diğer kesimlerine bu kadar duyarsız kalmamıştı. Ve sonuncusu da nesil güvenliğidir, gelecek nesillerin güvenliği. Bunu sadece <clears throat> bunu sadece bireysel planda ve kendi aileniz düzeyinde ele almayınız. Bir toplum içerisinde yaşayan bütün geleneklerin kendi yarınından emin olabilmesi hissiyatını lütfen dikkatlerinize alınız. Bu icraata, şimdi beş seneye bakalım. Bu icraatların hangisinin, bunların icraatı içinde bu hakların hangisinin ciddiyetle korunduğunu şöyle bir vicdan muhasebesiyle gözden geçirelim. Değerli arkadaşlarım, evet, parlamentonun bir döneminin sonuna geldik. Sizin iktidarınızın inşallah sonuna geldik. Bir dahaki bütçede bambaşka bir iktidarla, muhalefetin, Millet İttifakı'nın iktidarıyla tekrar görüşmek üzere saygılarımı sunuyorum.